Merhaba oynuyorum kanal takipçileri. Bugünkü oyunumuz Tinker Island. Tinker Adası. Bu arada ben Ahmet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyunu, videoyu beğenirseniz beğen butonuna tıklayın. Şimdi oyunumuz nasıl bir oyun? 4.4 derecelendirmesi olan 77 MB'lık bir oyun. Telefonunuza ne kadar yer kaplar bilmiyorum. İndirirken 77 MB. Oyun tropik bir adada, ıssız bir adada mahsur kaldık. Bir grup mahsur kalıyor. Ve onlara liderlik etmeye çalışacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız. Bazı şeyleri bir araya getireceğiz. Kaynaklar oluşturacağız. Hayvanlarla savaşacağız. Bakalım nasıl bir oyun. Hadi iyi eğlenceler. Oyunumuza başlayalım. Biz hayatta kalabilecek miyiz? Issız bir adaya vurdun. Kaçmak için bir yol bulmalısın. Ama önce hayatta kal. Devam ediyoruz. Neyimiz var? 120 canımız var. Şimdi Robert'ı kaydırdık buraya. Mary mühendismiş. Jenny muhabirmiş. Evet. 3 kişi var bu adada. Adaya ne yaptık? Robert sekretermiş. Baksana kumsal yengeçlerle dolu. Yengeç aldı. Tüyo, yemekler adayı keşfetmek için kıymetli kaynaklardır. Tamam, güzel. Kartlarla mı oynuyoruz bunu? Kartlı bir oyunmuş. Kartlarla oynayacağız. Robert sekreter. Ne yaptı şimdi bu? Burada bunları yedik mi? Aldık. Yengeçleri ararken sahilin keşfedilmemiş kısımları olduğunu fark ettin. Sahili buldun. İyi. Tıkladık. Yine. Buraya mı gideceğiz? Buraya mı tıklıyoruz? Tıkladık. Yine keşfedilmemiş yerlere bu 3 arkadaşı gönderiyoruz. Sekreter, mühendis ve muhabir. Burayı keşfettik. Ne bulduk? Güneş batmak üzere ve yakın zamanda ateş yakmamız lazım. Çabuk. Sahilde birkaç tahta parçası var. Yalos buldun. Diyor tahta bir kaynaktır. Aynı yemek gibi kampında yapılar inşa etmek için ihtiyacın olacak. Şüphesiz. Arkadaşlar oyun kart oyunu tarzı bir oyun. Öyle macera, aksiyon beklemiyoruz.
Evet, geçen süre içerisinde bunları da bulduk. Tamam. Gece üzerine çökmek üzere onunla birlikte avcılar ve muhtemel olarak dondurucu bir ölüm. Çabuk o yalosları kullanarak ateş yak. Nasıl yakılacağını biliyorsun değil mi? Deneyelim bakalım. K olarak kullanmak için kuru çalı bulmaya çalış. Tamam. Ateş yakmak için başka neye ihtiyacım var? Taş da ateş yakılmaz. Güneş mercek falan olabilir. Çubuk diyelim. Bir çubuk aldın. Başka bir şeye ihtiyacın var mı? Ayakkabı ağacı. Ne alaka? Kibrit tabii ki. Kibritimiz var mı? Üzerinde hiç yok ama iyi deneme. Çok kötü. Bir çubuk aldım. Başka bir şeye ihtiyacın var mı? Ayakkabı ağacı mı? Ha tamam tabii canım. Kibrit olsa daha iyiydi ama ayakkabı ağacıyla şuradaki şeyi yapabiliriz değil mi? Çubuğu edin ve iki ucuna da ayakkabı ağacını bağladın. Bu şekilde yaya benzer bir şey elde ettin. Çubuğu yayın yardımıyla kuru tahtanın etrafında yuvarladın. Kamp ateşi yapabilirsin. Kamp ateşi yapıları daha fazla yapıyı inşa etmeni sağlar. Tamam. Mükemmel. Hadi ateşi yakalım. 3 kişi beraber ateş yakacağız. Gördüğünüz gibi 3 kişi birlikte ateşi yaktık. Bazen sorular da sorabiliyor. Sorularla hayatta kalıyoruz. Sıcacık ateş yoldaşlarının ruhunu ayaklandırıyor. Şimdi bu ne? 1 artı 20 kazan. Bir tane 20 ne bu? Mücevher kazandım da kaç tane kazandım anlamadım. 1 artı 20 ne demek? Peki. Kamp ateşinin başında ısınırken size çok da uzak olmayan bir mağara girişi gördün. Ateşin içindeyim. Aydınlıktayım. Karanlıkta bir mağara girişi gördüm. İyiymiş. Mağarayı buldun. Tüyo. Adayı keşfetmeye devam et. Peki. Nerede mağara? Ha, buraya tıkladık. Mağara girişi burada. Evet. Hadi mağara girişine gidiyoruz. Güvenlikli bir yer olur. Bazı görevler süreli. O verilen süre içerisinde görevleri yapmamız lazım. O ne? Balık göleti. Sarkıt. Sarkıtlara dikkat. Hadi bakalım. Önce bir sarkıtları mı hallediyoruz? Ha, sen buraya gidiyorsun. Onlar mağaraya gitti. O sarkıta gitti. Nasıl oldu iş? Robert sarkıtları halletti. Buradan keşfe devam. Bayağı bir yardım ediyor ama bakalım. Sarkıt keşfettik. Başka ne keşfettik? Yeni bir şey daha keşfetmişiz. Ney? Mağaranın sonunda normal gözükmeyen bir yığın kum buldun. Ne yapacaksın? Tekmele ne ya? İnceleyeyim. Onca kumun altında yatan bir felaket zede buldun. Aa, bir eleman daha var.
O mağaranın içinde kumun altına nasıl girdi? Vay be. Oliver fırtına sırasında güverteden fırlamış ve kıyıya kadar sürüklenmiş. Sonra da mağaraya sığınmış. Bundan sonra hatırladığı tek şey adımlarının mağara içinde yaptığı yankıyı duymak. Tüyo, işleri halletmek için yegane yol yoldaşlarından geçiyor. Ne kadar çok yoldaş o kadar çok gelişim. Tabii ki medeniyet kuracağız. Yani belki de kurmayacağız, bilmiyorum. Olabilir. Yalnız olmadığını hatırlıyor. Arkadaşı Adam adaya ulaştıktan sonra kendinden geçmiş ama Oliver onu uyandıramamış. Oliver'ın Adam'a ulaşmasına yardım edecek misin? Evet, yardım edeceğiz. Şimdi bu neymiş? Bu Oliver. Bahçıvanmış. Adam. Adam lazım bize. Adam bulacağız. Şimdi buraya acaba orada olabilir mi? Şimdi ormanın içine giriyoruz anlaşılan. Hadi bakalım ormana gidelim. Kaç kişi lazım? Herkes gitmeyecek herhalde değil mi? 3. Ne kadar çok kişi olursa bedava hallettik. Oo, eve dönmenin bir yolunu bulana dek adayı keşfet ve hayatta daha fazla yapıya ulaşabilmek için adayı keşfet, adayı keşfet falan filan. Şimdi artık yardımlar bitti. Kendimiz bakacağız. Bak burada ne vardı? Şu balık göletine gitsek olur mu balık göleti? Hadi gidin. Zaten bitiyor. Oo, balık göletinden aldık. Başla. Herkesi göndermek zorunda mıyım ben? Bu görev niye başlamıyor hemen? Evet, bitti. Sarkıtlardan bir şey elde ettik. Kaynak bulmak için adayı keşfet. Evet, adayı keşfe başlıyoruz. Tekrar. Burada bir yerimiz vardı. Hadi orayı keşfedelim. Herkes herkes. Hadi hücum. Bedava diyor, geç. Tamam, bir şey keşfettik mi? Partindeki yoldaşların gece çökmek üzereyken dahi keşfe devam ediyor. Gölgeler uzadıkça uzuyor ve araziyi geçerken daha fazla sıkıntıyla karşılaşıyorsun. Kamp kuralım. Hadi bakalım. Ateş için odun toplarken kanlı kırmızı gözlerini alacakaranlıkta hareket ettiğini bir anlığına görüyorsun. Senden başka kimse görmüşe benzemiyor. Uyaralım. Niye sessiz kalıyoruz ki? Etrafta tehlikenin dolaştığını diğerine söylüyorsun. Çevrenize daha fazla dikkat etmeye başlıyorsunuz. İyi hamle tabii ki canım. Niye kendime saklayayım ki? Tek tehlikede olan ben değilim. Gece sonunda çöktü ve hepiniz kamp ateşinin etrafında toplandınız. Bir şey saldırdı. Bir yoldaşını yakaladı ve onu uzağa sürükledi. Hayda, çabuk bir şey yap. Ses çıkar, sopa al. Ses çıkar, bağır. Hücum.
Saldıran şeyi korkutup kaçırmak için bir gürültü kopardın. Evet, sonra ne oldu? İşe yaradı. Yoldaşın kurtuldu. Size her ne saldırdıysa ormanın derinliklerine doğru gitti. Oh, iyi. Tamam. Kurtarmışız. Yoldaşın çabuk düşünebildiğin için minnettar. Onlar için bir kahramansın. Vay. Artık seni takip etmek için çok daha fazla gönüllüler. Yoldaşların artı ne o? Artı bir şey kazandı mı? Peki. Bu yetenekler bir yoldaşının belli bir aktivitede ne kadar iyi olduğunu gösterir. Her zaman işe en çok uygun olan yoldaşı seç. Tamam. Şimdi bu neye uygunmuş? Bu toplama. El toplama herhalde. Mercek araştırma olması lazım. Çekiç, inşaat mı? Öteki de saldırı. Bu neye uygun? Bu toplama. Hepsi toplayıcı bunların. Mühendis. Mühendis inşaat, tamam. Bu neye uygun? Arama inşaat. Bizim saldırı maldırı yok. Anlaşılan. Şimdi keşfe devam. Hala burayı mı keşfediyoruz biz ya? Dur, kamp ateşi, kamp kuracaktık. Kamp ateşi, kamp ateşi. Oo, canavar avcısı. Evet. Maymun mu? Alfred. 89. Evet, mücevherlerle neler yapabileceğimizi görüyoruz burada. Yoldaşlar katabiliriz ekibimize. Tabi burada ücretli. Avukat. Aramak için galiba. Bu saldırıda 70. Canavar avcısı 150. Çok daha iyi. Maymun ne yapıyormuş? Toplayıcı. Hank kurye. O ne yapacak? O da toplayıcı galiba. El işareti. Arthur, şövalye falan. Gördüğünüz gibi bunları alabiliyoruz. Topladığımız şeylerle de alabiliyoruz. Bulduğumuz mücevherlerle. Bu ne ya? Golem. Bir tane golemimiz olsa güzel olur. Kaynaklara bakıyoruz. Kaynaklarımız. Bu kaynakları da alabiliriz. Ücret karşılığı. Bizim 35 var. Cevherlere bakalım. Cevherlerin ücretleri de burada gördüğünüz gibi. Burada neyimiz var? Bildirimler, seyir defteri, başarılar, kılavuz, çık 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 çık. Tamam, geçtik. Kılavuz mu? Kılavuzu bir daha tıklayalım. Vazgeçtim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Şimdi bize ne lazım? Arama ekibi lazım. Bu aramada o kadar iyi değil. Bu aramada 3, arama 3, arama 6. Bunu bir göndereyim ben arama. Sonra diğerleri, ya bunların hiçbiri arama değil. Hepiniz gidin. Gidin gidin gidin. Ve keşif yapacağız madem.
110 tane, 110 keşif yapmamız lazım. Daha arayacağız. Hayatta kalmak için en önemli şeylerden birisi tatlı su kaynağıdır. Şimdilik basit bir yağmur suyu tankı sahibi olmak yeterli olacaktır. Güzel, hadi olalım. Yağmur suyu tankı inşa et. Kalıcı bir tatlı su kaynağı yoldaşlarını anında etkiler. Yağmur suyu tankı inşa etme yoldaşlarının tüm yeteneklerinin artı bir artış sağlayacaktır. İnşa menüsünden bulabilirsin. Mükemmel. İnşa menüsü. Evet, inşa menümüz açıldı. Şimdi bunun için çekişten 40 lazım. Mesela sen 6'sın değil mi? Muhabir. Sen bir gel. Bizim mühendis vardı. Mühendis bu da geldi. Ne oldu? 15 oldu. Sen 2'ymişsin. 21 anca oldu. 40'a tamamlamamız lazım. Geç. Bir tur daha. Bu arada bir şey açılmadı hala. 21'i tamamladık. Hadi siz bir tane gelin. Başka türlü bu inşaat bitmeyecek. Hep beraber. Su tankı yaptık. Ona havuz mu? Hani su tankımız? Keşfe devam mı? Bizim kamp kurmamız gerekiyor. Kampı nereden kuracağız bu arada? Adayı keşfederek kuracağız. Adayı biraz daha keşfedelim. Su tankımız orada. Yiyecek. Yiyecek için toplama lazım. Toplayıcılarımız 8 sen gel. 9 sen gel. Oldu 17. 19. 21. Bir 9 vardı şurada. Heh, 9 sen gel. Başla. Başla işte. Niye yapmıyor ki? Hepsini bir yere göndermem şart öyle mi? 60 çekiş lazım. Sen buraya gel. Kaynak sınırını arttırmak için... Ha. Tamam. Yiyeceği de aldık. Bir yoldaşın çiğ bir elmayı aldı ve yedi. Bir süre sonra karın ağrısından şikayet etmeye başladı. Oh. Kötüymüş. Kazalar, zehirlenme, hastalık... Elma da nasıl oldu bu iş? Çürük müydü elma acaba? Hastalıklar ve savaşlar canı düşürebilir. Eğer can sıfıra düşerse yoldaşın yatağa düşer ve yoldaş menüsünden dinlenmesi gerekir. Tamam, dinleniyorsa sıkıntı yok. Ölüyorsa sıkıntı. Yoldaşlarının iyileşmesi için beklemek zorundasın ya da cevherleri kullanarak iyileşmesi süreci hazır. Tamam. Ölen yok. Yeni bu ne? Yosunlu kayalar, ip kökler, ince dallar. En hızlı hangisini yapabiliriz? Hiçbiri. Yok şu. İnce dallar hızlı olabilir. Çünkü 40 istiyor. 40 toplayıcı yetiyor. Hadi bakalım. 21 topluyorsunuz siz zaten. Bir tur daha geçtim mi?
Hemen bitti. İnce dalları hallettik. Gıda yemek lazım bize. Yemek yemek. Yok, hayır. Şurada gördüğünüz gibi yemek 100. Yemeğimiz 100 olmuş ve daha fazla yerimiz de yok. Bunun ücreti ne? Odun. 400 odun lazım. 5000 de şu demir külçeden gerekiyor. Biraz keşif yapalım. Acaba daha ne bulabiliriz? Abi bir şey daha bulduk. Baksana, kıyıya bir paket vurmuş. Belki de içerisinde işe yarar bir şeyler vardır. Evet. Paket reklam izlemeni sağlar ve seni bedava cevher ile ödüllendirir. Cevher kazanmak için pakete tıkla. İyiymiş. Gördüğünüz gibi kıyıda var. Kalsın şimdilik. Bir tur daha. Bir tur daha yapacağız. Çok fazla şeyin var. Yorulmuş bacaklarını dinlendirmek için bir hamak inşa et. Bundan sonra çok daha fazla şey taşıyabilirsin. Hamak inşa edebilirsin. Hamak bina inşasına girer. Bu tip şeyler kaynaklarınızı genişletip yapmak, yeni şeyler keşfedip inşa etmenize olanak sağlar. O zaman yapalım. Kaynak sınırınızı genişletmek bir oyundaki en önemli şeydir. Bu tip binalara öncelik vermeye çalışın. Tamam. Zaten kaynaklarımız sınırlı. Bu en tepesi güzel bir manzara görümüne olanak sağlıyor. Dinlenmek için bir ağacın altına uzandın. Birkaç saat sonra güneşin battığını fark ettin. Ama ayrılmadan önce rahatsız edici bir şey ilgini çekti. Ne? Ne çekti? Uzaklarda zayıf bir ışığın uçtuğunu gördün. Hani evet uçuyor. O ne? Uzaylılar mı var? Yardımına gelen bir uçak olabilir mi? O kadar hızlı uçak mı olur ya? Daha iyi bir gözetleme noktasına ulaştığın anda ışık bir hüzme halinde kayboldu. Huzursuz hissediyorsun. O bir uçak olamaz. Neydi ki? Bir doğa olayı mı? Bir hava balonu mu? Yoksa bir UFO mu? UFO olduğunu sanmıyorum. Korkmuş ve aklın karışmış şeklinde kampa dönüştün. Döndün. Peki. Bunun için kaynak yok ki. Kaynaklarımız sınırlı. Sınırlı kaynağımız var. Yani 100'e kadar ulaşabiliyor kaynağımız. Şunu bitirmek istiyorum. 4 buradan geldi. Bize ne lazım? 7 lazım. 7 zaten bir tane elemanla oluyormuş bu iş. Hadi siz de buraya gidin. Tamam. Burada yeni bir yer keşfedeceğiz. Değerli paket erzakların bitmek üzereyken çok işine yarayacak. Değerli paketi %50 indirimli alarak falan burada tabii ücret ödüyoruz. Yer fiyatına mükemmel bir anlaşma. Kalsın, iyiymiş ama istemiyorum. Şimdi yeni bir şeyimiz var burada. Bu bölgeyi keşfettik tamamen. Yeni bir bölgemiz çıktı. Daha sonra onun keşfine gideceğiz. 170 istiyor. Bu ne? Su sarnıcı. Ama kaynağımız yok. Biz şuna geçelim. Bunun için ne istiyoruz? İp lazım. İp üretebiliyor muyuz? Bu ipi nasıl üreteceğiz?
İpimiz yok. Arkadaşlar oyun adayı keşfet, ilerlet, oraya tıkladan ziyade kartlarla elimizdeki elemanları görevlere göndererek ilerlediğimiz bir oyun. Güzel aslında, eğlenceli, biraz plan yapmayı gerektiren, çok aşırı kafa yormayan ama vakit geçirebileceğimiz güzel bir oyun. Ben beğendim. Beğendiyseniz indirebilirsiniz. Eğer videomu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bence bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere.